İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu programımızda 26 Ağustos Cuma günü oynanacak maçları değerlendireceğiz. Çok fazla maç yok ama değerlendirilmesi gereken maçlar var aslında. O yüzden video çekiyoruz. Bayağı da hastayım aslında ama elimden gelenin en iyisini sizler için yine yapmaya çalışacağım. Bu arada her cuma olduğu gibi bu cuma da ücretsiz Telegram grubumuzdayız. Bütün maçların canlı tercihlerini oradan sizlerle paylaşacağız. Beğenileri unutmayın. Beğenileri yüksek tutun. 500 olduğu zaman başlıyoruz canlıya. 800 olduğu zaman da beğeni kuponumuz var bir tane. Sadece beğeni olduğu zaman bunu paylaşıyoruz. Bir tane Caner'den, bir tane benden maç veriyoruz. İnşallah gelir diyelim. İyi bir seri yakaladık yine son zamanlarda. Umarız yanıltmaz bizi diyelim. Hızlıca o like tuşuna basalım bir an önce. Binleri görürsek de çok mutlu oluruz tabii ki. Cuma günü olduğu için birazcık daha misilleri düşüreceğiz. Öncelikle onu söyleyeyim. Riskli tercihleri de vereceğim. Ya bunu alsanız aslında daha iyi olur diyeceklerim de olacak tabii. Kağıt kalem hazırsa başlıyoruz o zaman. Önce Türkiye Ligi'ndeyiz. Geçen hafta Trabzonspor'u 5-2 yenen Antalyaspor bu sefer Gaziantep deplasmanında ama şöyle de bir ayrıntı var. Gaziantep geçen seneden beri evinde çok çok iyi bir takım. Yani geçen sene oynadığı 17 maçta bir tane veya iki tane mağlubiyet almıştı. Bu sene zaten bir maç yaptı, onu da kazandı. O yüzden evinde çok diri ve iyi bir Gaziantep görüyoruz. O yüzden bu maça fazla dokunmamak lazım açıkçası. Neye giderim derseniz böyle belki 9-11 korner aralığı denenebilir. Ama maçın tarafına girer misin derseniz girmemenizi tavsiye ederiz. Ne olur derseniz böyle 1-1'de kalacak bir skor olur. Maç sonucu 0 mesela 10 lira 20 lira atıp onu denersin en fazla. Haricen sadece bu maçı almamın sebebi çok da dokunmayın demek istemem. Yoksa geçen hafta o Antalyaspor 5 attı Trabzon'a, bu hafta Gaziantep'e de 10 atar diye bir hayal kimse kurmasın diyelim. Buradan bir Fransa'ya gidelim o zaman. Ajaccio Lille ile karşılaşacak. Geçen hafta özellikle Lille'i izledik. Tabii Paris Saint Germain karşısında izledik. Yani Paris Saint Germain karşısında oynayan herhangi bir takımı o maça göre değerlendirmek tabii ki yanlış olacak. Ama Lille'i başlı başına aldığım zaman tabii ki Fransa Lig 1'de kaliteli takımlardan bir tanesi. Ajaccio gerçekten çok şanssız. O fikstürü çekeni bulmaları lazım acilen. Lyon'la oynadılar, Rennes'la oynadılar, Lens'la oynadılar. Şimdi de Lille'le oynuyorlar. Yani üst üste onun üstüne de zaten Monaco, Marsilya, Paris Saint Germain koysan zaten adamları kafadan ligden düşürmüş oluyorsun. Enteresan bir fikstür gerçekten ama böyle çekilmiş maalesef. Beklentimiz ne diye sorarsanız işte Lille'i birazcık daha üstte görüyoruz tabii ki. 2-0 bir Lille galibiyeti bekliyoruz ama burada ne alırsın derseniz son Rennes maçındaki o 1-1'in gerilimini çekmemek adına dostlar 2-1'i de yanımıza alalım. O 1-1'i de yanımıza alalım mesela. Rennes'la en son hatırlarsanız Ajaccio bir 1-1'e kadar gelmişti. Ondan sonra Rennes 1.5 üstü demiştik. Rennes 1.5 üstümüz geldi de sevinmiştik hatta. Böyle bir durumu yaşamamak için hazır Lille deplasmandayken de 2-3 gole gidelim, daha sağlıklı. 1.78'de bunun oranı var. Ama alır mısın, kupona koyar mısın derseniz ya bu maç o maç değil sanki. Sonuçta daha bir sürü maç var. Anlatacağım bir sürü maç var. Anlatmadığım ama kupon olarak da paylaşabileceğimiz maçlar var. O yüzden çok da kupona girecek bir maç değil. Bu arada kupon demişken sizlere WhatsApp grubumuzdan bahsedeceğim dostlar. Malum hafta sonuna giriyoruz. Çok çok önemli artık hafta sonunda korner tercihlerimiz olacak 25 tane. O kornerlerden kendimiz kuponlar seçeceğiz. Korner kuponları oluşturacağız. Seans kuponları olacak. İdeal kuponlar olacak. Özge'nin La Liga'sı, Caner'in TFF'si hem maç önleri hem canlılarıyla WhatsApp grubumuzda olacak. Voleybolumuz mesela devam ediyor. Çarşamba akşamı da maçlar başlamadan Özge voleybolda 5 tane maç verdi. 4 tanesi geldi. Hepsi de oranlı maçlardı bu arada. Öyle 1.60'lar, 1.70'lerle aldık. Tenisimiz, NBA'miz beklemede şu anda, NBA yok. Teniste de geçerli bir turnuva yok. Yani böyle Roland Garros'ları falan arıyoruz şu anda. Onlar olduğu zaman giriyoruz. Bir de ne yapıyoruz? Kasa yönetimi en önemli kısmı bu. Dostlarımız bize arıyorlar, yazıyorlar, istedikleri gibi kasalarını söylüyorlar. Abi şu kadar kasam var, nasıl yönlendirelim? Canlıya ne kadar, kupona ne kadar atalım diyorlar. O şekilde yönlendiriyoruz. Maçları nasıl oynamaları gerektiğini söylüyoruz. Yani aslında balık vermeyi değil, balık tutmayı öğretmeye çalışıyoruz dostlarımıza. Çünkü sonsuza kadar o grupta da kalmayacaksın tabii ki. Ama görünen o ki maalesef bu iddiayı sonsuza kadar oynayacağız dostlar. Dolayısıyla balık tutmayı öğrenmek çok daha önemli. Gruba nasıl geleceğiz diye soranlarınız tabii ki vardır. Bizlere alternatiftahminler@gmail.com adresine ulaşabilirsiniz. Ya da alternatif tahminler Instagram sayfamız var. Öyle noktalar, virgüller, efendim alt çizgiler falan yok arada. Bir sürü dolandırıcı bizim ismimizle veya bizim ismimize yakın Instagram sayfası açılmış. Onları da mümkünse şikayet ederseniz iyi olur. Çünkü zaten adı üstünde dolandırıcı, hem bizim taklidimizi yapıyorlar hem de maalesef bunlara kanabilecek insanlarımız var aramızda. Giderler onlara para yollarlar, biz zannederler, sıkıntı çıkabilir. O anlamda bize de destek verirseniz, onlara da bir şikayet et butonuna basarsanız Instagram'da çok seviniriz. Bizimki alternatif tahminler dümdüz. Oradan da bize DM'den yürürseniz ekibimiz yardımcı olacaktır diyelim. Devam ediyoruz o zaman. Bundesliga'dayız. Freiburg Bochum'la karşılaşacak. Bochum geçen hafta güzel bir dayak yedi zaten. 7 tane gol yedi. Başka bir bela ile şimdi karşılaşacaklar. Freiburg da aslında bu sezona çok iyi başladı ve yenildikleri Dortmund maçı dahi bu sezona çok iyi başladı dostlar. Yani o maçın da özellikle ilk yarısında çok verimlilerdi. Ne olur burada derseniz Freiburg'un 2 golü mesela temizdir, alabilirsin ama oranlar 1.35 1.40'lar arasındaydı. Başka ne alınabilir derseniz o ilk yarı futbolundan biraz önce bahsettim ya. Mesela o denenebilir. Başka da bir şey alamazsın. Yani alabileceğin handikaplı Freiburg'a gidebilirsin ama ilk yarı Freiburg kazanır, risklidir. İsteyenler değerlendirebilir. Tabii mislileri çok düşük tutacağız. Çünkü bugün cuma, cuma günü yara almak istemiyoruz açıkçası. Nasıl önümüzde çok güzel bir cumartesi pazar var. Cuma'dan kaybettiklerimizi cumartesi pazar toplamakla uğraşmayalım diyoruz biz her zaman WhatsApp grubumuzda. Umarız sizler de bunu yaşamazsınız. Bir de İngiltere Championship'e gidelim o zaman dostlar. Luton Town Sheffield United'la karşılaşacak. Sheffield United berbat bir Watford maçından sonra, hatta bu Watford maçını izledik biz, ilk maçıydı tabii ki. Ya dedik acaba Sheffield bu sene daha aşağı mı gidiyor derken üst üste 3 maçta 10 puan topladılar. Luton Town'da geçen seneden beklediğimiz Luton Town halinde değil aslında. Ama illaki bir toparlanmaları lazım öbür yandan, onu da düşünmemiz lazım tabii ki. Yani bir çıkış maçı olacak böyle takımların, şimdiye kadar olmadı. Bu maç o maç olabilir. Aklımızdaki skoru sorarsanız aslında yani olabilir derken işte bu maç o maçtır anlamında değil. 1-1 bekliyoruz biz. Beraberlik çıkacağını düşünüyoruz. Nelere kaçılabilir buradan derseniz 2-3 gol tercihi yapılabilir ama biz bunu almayacağız. Karşılıklı gol var 1.66'dan. Bunu değerlendireceğiz. Paul Heckingbottom'dan zaten geçen sene bahsetmiştik. İyi bir takım kurdu. Birbirini tanıyan futbolcular artık takımda var. Dolayısıyla üst lige çıkma ihtimalleri bile var. Geçen sene Heckingbottom sezon ortasında gelmişti ama bu sezon sezonun başından beri Sheffield United'ın başında. Umarız başarılı olur diyelim. Seneye Premier Lig'de böyle bir hoca ve böyle bir takım görmek isteriz en azından. Dediğim gibi skor beklentimiz 1-1. Bu arada Freiburg maçına skor vermedik. Onu da söyleyelim. 3-0 Freiburg galibiyeti bekliyoruz. Hızlı gidiyorum o zaman. Sizleri böyle riskli bir günde de boğmak istemiyorum. Mesela Belçika'dayız. Charleroi'nın Club Brugge'le maçı var. Club Brugge bu maçı kazanır deriz hemen bakmadan veya deplasman 1.5 üstü diyebiliriz ama ne alırsın derseniz 2.5 üstte dümdüz gitmek daha sağlıklıdır aslında. Ama oran beni kesmedi. Birazcık daha yükseltelim derseniz de dediğim gibi Kulüp Brugge'ün 2 golüne de varız. Galibiyeti 1.75 açmışlar. Çok enteresan. Yine son dakikalara doğru bakmamız lazım. Yani bir ilginç bir kadro durumu varsa da onu da zaten ücretsiz Telegram grubumuzda bilgilendiririz. Yani bu maçı şimdiden almamanız daha iyi olacaktır. Çok da fazla oranın da yerlere çakılacağını düşünmüyoruz. Devam ediyoruz. Sizi boğmayacağız dedik ama garip liglerdeyiz birazcık da. Hollanda 2'ye çok kısa sadece şunu söyleyebilirim. Hollanda 2'de özellikle bakmamız gereken o yağmur çamur. Yağmur çamur olduğu zaman o futbolcular hiçbir şekilde üretkenlik sağlayamıyorlar. Yani maçlardan önce veya canlısında Hollanda 2'ye almamız daha önemli. İstanbul'da en azından havalar çok kötü. Hollanda'da ne durumdadır bilmiyorum ama maç gününde bakmamız iyi olacak. O yüzden Hollanda 2'ye bir an önce kupon yapayım demeyin. Maç saatlerine doğru belki de biz tatlı bir şey çıkartırız. Şöyle 1000 beğeniyi görürsek bir tane de Hollanda 2 olsun deriz. Hızlı gidelim. Almanya 3'te Halaşa'la Meppe'nin karşılaşması var. Burada 1.47'den karşılıklı gol varı açmışlar. Çok idealdir. Değerlendirilebilir diyelim. Ama risklisi ne diye sorarsanız 2-2 bir skor bekliyoruz. O yüzden deplasmanın 1.5 üstü yani Meppe'nin atacağı 2 gole de 2.10 bir oran açılmış. İsteyenler bunu da değerlendirebilir. Bir de Kuzey İrlanda Premiership'e gideceğiz. İki tane maçımız oradan var. Yine kısa kısa diyorum sadece. Bunlar daha ziyade analiz karşılaşmaları diyebiliriz. Yani oturup da Meppen karşılaşması veya Halaşar karşılaşmalarını çok uzun zamandır izlemiyoruz. Sadece bizden Berkan izliyor. O da diyor ki abi bir iki tane notum var bununla ilgili. İstersen bunu da videoda kullanabilirsin diyor. Daha ziyade o şekilde değerlendiriyoruz. Premiership'te de keza aynı şekilde. Coleraine Glenavon mücadelesi var. Burada ev sahibinin 1.5 üstü alınabilir. Yani iki golü isteyenler bunu değerlendirebilir. Bir de Portadown Glentoran mücadelesi var. Burada da 3-0 deplasmanın kazanacağını düşünüyoruz dostlar. Portadown ligin en zayıf ekibi zaten. Zaten puan tablosuna baktığımız zaman da en altta gözüküyor. Deplasmanın 1.5 üstü burada da sağlıklı olur. İsteyenler 2 ve 1.5 üstü tercih de yapabilirler ama isteyenler de deplasman 1.5 üstüne burada yönelebilirler. 3-0 net bir skor bekliyoruz. Şimdi çok az maçımız olduğu için de ilaveten videoya bir tane daha kupon oluşturmayayım dedim. Hem Instagram'da hem Telegram'da zaten ücretsiz kuponumuzu paylaşacağız. İyice bizi daraltmasın diye. Yani gideriz iki tane ana maçı kupona şimdi koyarız. Bu sefer orada vereceğimiz kupona çok riskli maçlar kalacaktır. Dolayısıyla bu seferlik böyle olsun. Yarın zaten cumartesi fazla fazla kuponlar vereceğiz. Fazla fazla maçlar vereceğiz dostlar. Beğenileri yüksek tutun. Kendinize çok iyi bakın. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, kıymetli vaktinizi bizlere ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açmayı unutmayın. Sloganımız aynı. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.